Şimdi arkadaşlar bugün yine çok merak edilen bir konu, gümrük beyannamesi nedir? Yani bu beyannameden biraz bahsedeceğiz ama tabii her zaman bizim derslerimizde de söylediğimiz gibi bu okul bilgisi gibi değil de gerçek hayata uygun bilgi olarak anlatılacak. Yani gümrük beyannamesi nedir sorusunun cevabını sınavları geçmek için arıyorsanız benim cevaplarım pek sizin sınavlara uygun olmayabilir. Tamam mı? Çünkü müfredat farklı, benim dersler farklı biliyorsunuz. Neyse. Şimdi arkadaşlar gümrük beyannamesi nedir? Kısaca bahsedecek olursak aslında burada e, bize ipucunu veren kelime beyan kelimesi. Beyanname beyan kelimesinden geliyor. Beyan da bildirim demektir arkadaşlar. Bilgilendirme, bildirim gibi anlamları vardır. Gümrük beyannamesi de gümrük bildirimi demektir. Ha, tamam. Şimdi işe biraz yabancı olanların daha rahat anlayabilmesi için bir örneklendirme yapmak istiyorum. Mesela bizim şirketimizde bir ön muhasebe bölümü olsun, değil mi? Şimdi bu ön muhasebe bölümümüz ne yapıyor? Bizim şirketimizin ticari verilerini alıyor, kime gönderiyor arkadaşlar? Muhasebecimize gönderiyor. Bu muhasebecinin de ismi, üç ismi vardır piyasada. Muhasebeci, muhasebe ofisi ve neydi arkadaşlar? Mali müşavir. Aslında bu muhasebeci dediğimiz yerler bizim mali müşavirlerimiz. Şimdi ne oldu? Bizim ön muhasebecimiz şirketimizin ticari verilerini aldı. Nereye gönderdi? Bizim mali müşavirimize gönderdi. Peki bizim mali müşavirimiz ne yaptı? Bu verileri devletin maliyesinin anlayacağı dile çevirdi. Çünkü müşavirin görevi bir anlamda devletin maliyesinin dilini bilmek. O yüzden bizim ön muhasebecimiz ee, bunu direkt olarak devlete gönderemiyor. Çünkü bizim ön muhasebecimiz e, devletin maliyesinin dilini bilmiyor. İşte bizim mali müşavirimiz de bunu devlete bildirirken ne yapıyor biliyor musunuz? Beyan ediyor. Buna da mali beyan deniliyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın burada da bir beyan var. Mali beyan olarak. Şimdi aynısını dış ticaret için uygulayalım. Şimdi burada ön muhasebecimiz olmasın. Burada dış ticaret uzmanımız olsun. Bizim dış ticaret uzmanımız dış ticaretle alakalı yapılan bir işlemin verilerini alıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Bizim gümrükçümüze gönderiyor. Bakın gümrükçünün de piyasada üç ismi vardır. Gümrükçü, gümrükleme ofisi ve nedir? Gümrük müşaviri. Hah, bakın burada da bir müşavir varmış, görüyor musunuz? Peki ne yapıyor bu müşavir arkadaş? Bu gümrük müşaviri arkadaşımızın vazifesi de bizim ona verdiğimiz bilgileri devletin gümrüğüne bildirmek. Yani ne yapmak? Beyan etmek. Peki bu beyana ne deniyordu? Gümrük beyannamesi deniliyordu. Tamam mı arkadaşlar?
Yani gümrük beyannamesi aklımıza yatabilecek en kısa tanımlamasıyla bu. Bir şirketin, dış ticaret şirketinin yapmış olduğu e, işlemleri, dış ticaret işlemlerini devletin gümrüğüne beyan edilmesiydi. Bu beyannameyi bizim adımıza kim yapıyordu? Gümrükçümüz yapıyordu arkadaşlar. Ha burada e, gümrükçü konusuna girmeyelim. Hadi o başka bir e, konu. Zaten onunla alakalı da ne yaptık? E, videolarımız var YouTube'da. Şimdi arkadaşlar başka bir husus daha var. Yani daha doğrusu detaylandırmamız gereken bazı şeyler var. Nedir? Şimdi bu gümrük beyannamesi ithalat ve ihracat yapılırken bu iki işlemde de yapılır. Fakat gümrük beyannamesinin bazı anlamları vardır. Bir beyanname. Biz genelde ihracat bakımından bakıyoruz. Ben ihracat bakımından açıklayayım size. Bir beyanname düzenlendiğinde belli başlı anlamlar içerir. Ha, bu anlamları da ben kitaplardan bakarak değil, yirmi üç yıllık, yirmi dört yıllık dış ticaret hayatımdan, hayatımı baz alarak size söylüyorum. Yoksa bu bir müfredat değildir. Ama bana göre bir gümrük beyannamesi düzenlendiğinde ne anlam ifade ediyor? Bir, bu mal kat'i surette ihraç edilecektir. İhracat beyannamesinden bahsediyorum. Yani bu mal kat'i surette yurt dışına satılacaktır. İki, ya da satılmıştır. İki, bu malın bedeli alınmıştır ya da alınacaktır. Üç, bu mal yurt dışından çok az, e, ekstra bir durum olmadıktan sonra geri gelmeyecektir. Dört, bu malın yurt dışında bir muhatabı vardır. Beş, bu malın yurt dışında ithalatçının ülkesinde gümrük vergi bedeli ödenecektir. Şimdi e, bunu da ekstra bilgi olarak söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu gümrük vergisini sakın şöyle karıştırmayın. Türkiye'de ihracatçı, Türkiye'de bir gümrükleme işlemi yaparken vergi falan ödemez. Siz sadece gümrükçünüze, Türkiye'deki işlem için bahsediyorum ve ihracat için bahsediyorum. Gümrükçünüze, gümrükte sizin adınıza yaptığı işlemler karşılığında bedel verirsiniz. İşte atıyorum beş bin lira, altı bin lira neyse. Ama ithalatçının ülkesinde gümrük vergisi alınır. Gümrük ihracatçı asla gümrük vergisi ödemez. Sadece D D P teslim yönteminde e, öder gibi gözükür. O da çok daha ayrı bir konu. Şimdi oraya da girip kafalarımızı karıştırmayalım. Şimdi peki niye bunları söyledim? Yani ya hocam bunları bilmiyor muyuz diyebilirsiniz. Şu anlamda. Şimdi hani mal kesin ihraç edilmiştir, geri gelmeyecektir, yurt dışında muhatabı vardır falan filan. E bunları niye böyle adımlandırıyorum? Çünkü arkadaşlar bu gümrük beyannamesinin bir de düşman kardeşi var. Nedir? Ata karnesidir. Ata karnesi gümrük beyannamesinde her ne yapılıyorsa birebir zıttını anlatır. O yüzden de bunları madde madde gümrük beyannamesi oluşturulduğunda ne anlama geldiğini söylememiz gerekiyor.
Diğer bir hususta arkadaşlar, bakın burası da çok önemli. Gümrük beyannamesi asla ve asla ve asla yurt dışına gönderilmez. Yurt dışına gönderilecek evraklardan değildir. Bunu bazı şirketler yapıyor. Yani dış ticareti bilmedikleri için kalkıyor yurt dışına beyannameyi gönderiyor. Arkadaşlar yurt dışına bir kere şunu unutmayın. Aksi bir durum olmadıktan sonra, ekstra bir talep olmadıktan sonra yurt dışına zaten Türkçe hiçbir evrak gönderilmez. Mesela Türkçe fatura da gönderilmez. Benim danışmanlığını yaptığım bir firma vardı. Bütün faturaları yurt dışına gönderiyorlar. Türkçe faturayı. Ya dedim siz niye böyle bir delilik yaptınız? E adamlar bizden fatura istiyor diyor. Ya onların istediği fatura İngilizce fatura. Sizin Türkçe faturayla bir alakası yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden arkadaşlar neymiş? Yurt dışına asla beyanname gönderilmezmiş. Bunu asla unutmuyoruz. Diğer bir hiç unutmamanız gereken husus da şudur. Bakın beyanname açılması ve beyanname kapatılması diye bir şey vardır. Şimdi bu beyanname açılması ve kapatılmasının çok detaylarına girmiyorum ama şöyle diyeyim. İhracatın başında gümrükçünüz mallarınız gümrüklenmeden önce bir beyanname açar. Ondan sonra da bu beyannameyi kapatır. Bu kapatma olayı da ihracat işlemi bittikten yaklaşık bir, bir hafta sonra ya da on gün sonra yapılan bir işlemdir. Tamam mı? Bu beyanname, <coughs> çok özür dilerim. Arkadaşlar bu beyanname kapatılırken, daha doğrusu kapatıldığına emin olmanız için beyannamenin orijinalinin size gümrükçü tarafından gönderilmiş olması lazım. Bakın ihracat bitecek, üstünden işte atıyorum üç gün, beş gün, bir hafta, hadi diyelim ki on gün geçti. Bu beyannamenin orijinali size gelmek zorunda. Siz bunu ne yapacaksınız? Bir fotokopisini alacaksınız. Dış ticaret uzmanı olarak çalışıyorsanız fotokopiyi arkadaşlar ne yapacaksınız? Fotokopiyi kendi klasörünüze, ihracat klasörüne koyacaksınız. Orijinalini de ön muhasebecinize vereceksiniz. Ön muhasebecinizde onda başka bir işlemleri var. O da muhasebenin konusu, girmeyelim şimdi. Yalnız bizim bu beyanname bir hafta on gün içerisinde bize geri gelmezse alarm çanları başlamıştır. Çalmaya başlamıştır. Burası çok önemli. Sakın buraya atlamayın. Neden? Eğer bana beyanname gelmemişse büyük bir ihtimalle benim gümrükçüm açık olan beyannameyi kapatmayı unutmuştur. Şimdi bakın, açık olan beyannameyi kapatmayı unutursanız devlet direkt olarak size yönelir. E hatayı benim gümrükçüm yapmış. Hiç fark etmez ki. Bakın belki hatırlarsınız, bilenleriniz bilir. Gümrükçüyle iş yapabilmeniz için vekaletname vermeniz gerekiyordu arkadaşlar. İlk gümrükçüyle işe başlarken. E bu gümrükçüye vekaletname verdiğinizde aslında şunu diyorsunuz. Bu adam benim adıma bir şeyler yapabilir ama yaptığı şeylerden ben mesulüm diyorsunuz. Şimdi gümrükçünüz beyannameyi kapatmayı unutmuşsa devlet bunun için cezalar verebiliyor.
Bu cezayı da ya senin gümrükçün hata yapmış ben gümrükçüne vereyim demiyor. Devlet cezayı birebir olarak sizin şirketinize veriyor. Şöyle düşünün, çocuğun biri gitti camı kırdı. E, babası sizsiniz. E, kalkıp da insanlar e, adalet o çocuğa <laughs> ceza vermiyor. Babasına sorumluluk sende diye. İşte burada arkadaşlar beyanname eğer size gelmemişse mutlaka gümrükçünüze hatırlatma yapıyorsun. Kardeşim benim beyannamem nerede diye. Benim beyannamem açık mı kaldı? Ne oldu? Gibisinden. Eğer bunu yapmazsanız devlet e, para cezası verebilir. Bakın arkadaşlar, devlet bu konuda yavaş işleyebilir. üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra bile o beyannamenin açık olduğunu görür. Ama mutlaka tespit eder ve her geçen gün içinse çok daha yüklü ne yapar arkadaşlar? Cezalar verebilir. Bunu asla unutmayacaksınız. Diğer bir husus da arkadaşlar nedir? Türkiye gümrüğündeki beyannameyi açabilmeniz için sizin gümrükçünüze Türkçe fatura ve Türkçe çeki listesi göndermeniz lazım. Türkçe fatura ve çeki listesi olmaz. Hadi çeki listesi ikinci dereceden önemli. O olmasa da olabilir. Ama Türkçe fatura olmadan arkadaşlar ne yapamazsınız? Beyannameyi açtıramazsınız. Bunu asla unutmuyorsunuz. Diğer bir husus da şu. Bakın birçok firma hata yapıyor. Arkadaşlar araç yüklenmeden, araç sizden çıkmadan Türkçe faturayı asla düzenlemeyin. Bunu da Türkçe fatura konularında derslerini anlattım. Bunun da çok fazla riskleri var. Çok fazla başınıza dert alabilirsiniz. Aman kolaylık olsun ben şimdiden keseyim falan yapmayın. Araç yüklendikten sonra ancak Türkçe fatura kesilir ve gümrükçüye gönderilir. Tamam mı arkadaşlar? Evet, beyanname konusunda kısaca bu bilgileri vereyim ben size. Ee, sorunuz olursa orada telefon numaralarım var. Telefon numaralarımdan bana ulaşabilirsiniz. Eğitimlerimiz hala devam ediyor. Daha doğrusu geçen hafta iki öğrencimiz mezun oldu. Kendi işlerini kurdular. Ee, o yüzden iki öğrenci alımı yapabiliyorum şu an için. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, görüşmek üzere.